Kadınların yatakta duymak istemeyeceği sözler. Kadınlar ne ister? Bu sorunun cevabı hala karışık. Ama bir şey kesin biliyoruz. Ne istemedikleri. Yatakta sadece dokunuşlar değil, kelimeler de ne yazık ki kalpte iz bırakır. Bu küçücük cümle, bazen küçücük bir kelime kadının bütün enerjisini söndürür. Kadınlar yatakta neyi sevmez biliyor musunuz? Aslında cevabı çok basit. Yanlış kelimeleri. Bazen bir cümle. O cümle ne? Eski halin daha iyiydi. Kendine güvensizlik yüklenir o kadın. İki, biraz kilo almışsın. Özgüven soğudu gitti kadının. Çabuk ol, erken kalkacağım. Acele seks kadına değersizlik hissettirir. Sen neden bu kadar sessizsin? Her his sesli yaşanmaz adam, bilmiyor musun? Sen boşalmadın ama benim işim bitti. Ah, nezaketsizliğin yataktaki hali. Sözler sadece ağızdan çıkmaz, kalpte de iz bırakır. Bir kadını hissetmek istiyorsan önce onu duymayı öğren. Peki sen en son ne söyledin? Yorumlara yaz, paylaş. Kimse de bu hataları tekrar etmesin.